Karşıtım olduğu için. Uçak niçin uçar? Rüzgara karşı uçtuğu için.
Hmm.
Mesela ben böyle gidiyorum böyle. Şua veriyor muyum? Dalga.
Hı hı.
Ayna da böyle götürmüyor beni. Ayna bana mukabele ediyor.
Zıttında tezahür ediyor.
Ademi gibi mi diyorsun?
Evet.
Ademi gibi.
Karşılığı yani.
Karşılığı. Ayna aslında eşyanın ademi yani.
Allah. Zemini manasında.
Evet. O zaman zemin oluyor.
Ha.
Mesela bu aynadır. Şeyde yok. Bu aynadır. Beni gösterdi. Bunu tutuyorum, beni göstermiyor. O zaman adem değil bu. Ayna aslında ademdir.
Hmm.
Yani gösteriyorsa. Bu beni gösteriyor.
Hmm.
Bu beni göstermiyor.
Aynanın dışında kendimi görmem mümkün müdür abi?
Aynanın dışında bu alemde kendini seyretme mümkün değil. Mesela saydam şey olmasa, su olmasa, ayna olmasa sen kendini neye eğilebileceksin? Ben tarif edeceğim sana. Ne kadar olur ki?
Ya da şey olur mu abi?
Ne kadar tuhaf olurduk değil mi?
Peki aynadan kurtulmam vücuda geçmemi göstermiyor mu abi?
Çıldırır adam ya. He?
Aynadan kurtulmak aslında hakikate yani vücuda geçmeyi göstermiyor mu?
Tabii ki gösterir ama yani onun şeyi ne kadar olur?
Ölmekle yani biz mesela bu aynalıktan kurtuluyoruz. Zahirde ölüm diyoruz ama aslında vücuda daha yaklaşmanın şey değil midir abi?
Tabii vücudu hakikiye.
Hı hı.
Mesela vücudu hakikiye şey yapıyorsun. Mesela şu anda saniyede dırrrrt var olup yok oluyoruz, yok olup var oluyoruz ya. Ölüm nedir? Bunun durmasıdır.
Aynasız kendimi görmem demek değil midir bu abi artık?
Evet, evet. Yani aslında kaliteli bir hayata geçiyorsun. Yani aynayı bu arada bu şey olduğunu, varlığı gösterdiğini, esmayı gösterdiğini, o zaman ayna daha arkasıdır.
Sıfatta belli bir sıfat mı yoksa böyle sıfatların cemi manasında mı? Mesela aynı cemi.
Cemi.
Yoksa sadece mesela kudret diyebilir miyiz?
Cemidir yani. Yani
Bana bir hani kudretmiş gibi geliyor.
evet.
Sanki daha hakimmiş gibi.
Gibi gelmiyor. O öyle zaten. Lemalar da söylüyor.
Hmm. Ama diğer sıfatlar var mı?
Bak. Mektubatı versene. Hemen doktorumu uzat doktoru.
Mektubat mı?
Ötekisini aç. Heh, aç onu. Onu. Orayı. Olmadı.
Solda abi.
Onu aç abim. Mektubatı ver abim orada. Sağ tarafta. Ha, tamam.
Tam direkt eliniz aslında.
Hemen elini orası. Uzat elden ele. Ha çok şey, özür dilerim. Lemalar. Hemen onun yanındaki.
Sıfat gibi geldi dedin de yani kudret gibi geldi gibi değil ki kendisi.
Hı.
Kader sana şey yaptırıyor artık. Ruhun yani düşünmeden söylüyorsun.
Evet yani. Bir yeri hatırlayarak demedim de demek ki ya okuduk kaldı.
Bak.
Yani diğer sıfatlarda varla ikisini bir derseniz bir anlayayım onu tam. Kafamda o.
Kudret kudret olduğunu kendi sari söylüyor.
Hmm.
Diyor ki o Kadir Ezeli'nin en ilmi muhitinde her şeyin sureti mahsusası bir miktarı muayyen ile tahayyün ediyor. O kadir mutlak emri kün feykün ile o hadsiz kudretiyle ve nafiz iradesiyle o yazıya sürülen etza gibi gayet kolay ve suhuletle.
Hı hı.
Şimdi dinle.
Hı hı.
Buraya okumak için şey yaptım. Kudretin bir cilvesi olan kuvvetini.
Hı
Kudretin bir cilvesi olan kuvvetini o mahiyeti ilmiyeye sürer, o şeye vücudu harici verir.
hı.
Göze gösterir. Göze gösterir.
Hı hı.
Göze gösteren zemin kudret.
Hı.
Kudretin bir cilvesi olan, kudretin bir cilvesi olan kuvvet, kuvvet esmadır.
Evet.
Kudret sıfattır. Kuvvet, vev, vav, kuvvet, esma, kudat, kudret, sıfat. Kudretin bir cilvesi olan, bir cilvesi olan kuvvetini o mahiyet ilmiye sürer, vücudu hariciden vücudu hariciye gösterir.
Hı
Sonra nukuş esmasını okutturur. Yani ayna, cilve, cemal, nakış, sanat gözüktü aynada.
hı.
Esma yani. Peki o zaman bu mevcudat esma değil. Mevcudata esmadır. Aynadır. Mevcudata ayna olması, mevcudat ayna olması esma gözüküyor. O zaman mevcudat nedir? Kudrettir. Bak, kudretin bir cilvesi olan kuvvetini o mahiyet ilmiye sürer, vücudu ilimden vücudu hariciye çıkarıp gösterir diyor, okutturur.
Hı hı.
Kudrettir yani. Nedir o zaman? İrade ile kudrettir. Tek değildir. Unutma onu.
Hı.
Sırf kudret değildir bu ayna.
Bakarsınız hayat da giriyor gerçi de.
Girmez.
Girmez mi?
Direkt. Direkt bu.
Hmm.
Direkt bu mevcudat ayna burada söyledi. Kudretin bir iradesiyle nafiz iradesi. İki tane sıfat söyledi.
İrade ve kudret sadece.
Evet. Nafiz iradesiyle.
Hmm.
Kudrete de ne dedi? Kudrete şey dedi.
Zaten yani.
Ayna sırf kudret değil yani. Ama senin söylediğin kudrete uyuyor diye şey yaptım.
Evet.
Kudretin bir cilvesi olan kuvvetini da gelmeden o hadsiz kudretiyle nafiz iradesiyle.
Hmm. Hadsiz kudret.
Evet. Ayna olmuş. Aynanın vücudu kudret ve irade. Zaten vücut hariciye çıkarana, çıkmış olana irade denilir.
Hmm.
Hatta deriz iradesi var mı, irade sahibi midir?
Hmm.
Tercih edilmiş.
Peki şeyde mesela şimdi dünyadaki ayna bizim sadece sıfatlarımızı gösteriyor ya, beni göstermiyor.
Yok.
Yani o zaman ayna hiçbir zaman öz cevheri göstermez.
Yok. Zaten o zaman ayna olmaz.
Şirk mi olur o zaman öyle gösterse?
Tabii o zaman başka bir şey olur.
Esas. Yani Cenab-ı Hak için de bunu diyebilir miyiz? Cenab-ı Hak da haşa hiçbir zaman tam kendini bilemiyor desek yanlış olur herhalde.
Olmaz.
Olmaz.
Çünkü mesela mevcudat beni tam göstermez ama mevcudatsız kendimi biliyorum ben. Eneyi biliyorum. Enemi biliyor mu? Bilmiyor musun enenin varlığını?
Biliyorum.
Peki gösteren bir ayna var mı?
Hmm.
Yok ki öyle bir şey.
Anladım. Evet.
Abi batın ciheti
Bak aynasız bilmiyor muyuz?
Biliyoruz.
Bak ne ile? Aklımla aklımı,
Hmm.
kalbimle kalbimi, hayatımla hayatımı, ruhumla ruhumu ihata ediyorum.
Hmm.
Ruhumu ruhumla biliyorum. Bilinenle bilen aynı oldu.
Anladım. O zaman her yani bilmek için illa ayna mantığından da gitmeye gerek. Ben o mantıkta yürüttüm yani.
Yo. Peki sen eneni bilmiyor musun? Hangi aynada gördün kendini?
Evet. Evet.
Üstad diyor ki, bilmek, işitmek, görmek hayatın alameti.
Hı hı.
Hayatın kendisi değil ki.
İyi. Evet.
Hayatı gösteren yok ki. Ha, üreme hayat. Ya çünkü hareketi hayat zannetmişiz. Ya öyle olduğu için hayattır. Gördüğüm için hayat. Hayatlı olduğumu gösterir.
Kudret hayatı mı gösterir?
Hayır, hepsi müstakil.
Yani
Kudret hayatın sıfatlarını gösterir. Mesela beni gösterir. Elimi oynattığımı gösterir. Konuşmamı gösterir. Bu ne gösterir? Ayna. Kudretle irade tencereye koy.
ayna olur. Kudret aynadır.
Karıştır ikisini. Kudretle iradeyi. Çıkan dondur buzdolabına koy. Ayna olur. Mevcudat oldu.
Kudret aynadır.
Evet. Kudretle irade aynadır.
bir şey sorabilir miyim Hasan abi? Şimdi normalde batın cihetiyle bu da esma vurmadan önce sıfatın içinde yok muydu?
Bir de söyler misin zihnimi?
Normalde şimdi aynada sıfat diyoruz ya buna. Esma vurunca kuvvet yani kudret vurunca, kudrete kuvvet vurunca çıkıyor diyoruz ya abi. Peki normalde bu aynanın içinde zaten bu mevcut değil miydi?
Vardı. Ama şöyle vardı.
Diyelim ki üniversiteyi okurken sen bir şey problem çözüyorsun. Problemi çözerken 7 kere 3 21 dediğin zaman aslında ilkokulu kullanmış olmuyor musun?
O zaman yani bunun içinde hepsi var zaten. O zaman ben bir süre sonra o aynı şeye ihtiyacım kalmıyor o zaman.
Var.
O yani dimağ mesela içinde zaten var. Dimağ onu ortaya çıkarttı sadece.
Tabii. Tabii dimağın arkasına geçince bak aklınla aklını yatay diyorsun. Çok tuhaf. Sahili yok diyor bunun ustad.
Hmm.
Sahili yok.
Ölümde bu olursa gerek abi. O zaman çıktıktan sonra aslında öbürüne pek ihtiyaç kalmıyor diye çıkarttıktan sonra.
Yani buradaki kullandığın yöntem bitiyor demektir. Senin buradaki yöntem bitti, vazifen bitti. Mesela fabrikada mesai bitti. Onun ölüm denmiş. Oysa başka şeyin başlangıcıdır.
Sıfatta bu sefer şunatta sıfatı göreceksin.
Evet.
Öyle ha.
Böyle oluyor.
Onun için siz diyor her şey her yerde. Yani İmam-ı Mübin kitabı yani o hepsine geçebilirsin oradan.
Geçersin yeter ki hakikatin şey yap, her şey her yerde. Niçin? Bir tanesi dese ki nasıl ben buradayım? Beni meydana getiren esma buraya tecelli etmiyor.
Dimağın bütünlüğü yani esma mıdır abi? Esma'nın bütünlüğü dimağ diyebilir miyiz bu şeyde? Çıkartan ortaya.
Çıkartan ama sırf onu dersen ayıp olur. Çünkü sıfatı da barındırıyor. Çünkü aynı zamanda aynadır. Dimağ Ustad açık söylüyor. Dimağ aynadır diyor. Ve aynayı da ama kör olası cehalet en büyük azap çektiğim ben kendime başkasına değil. Anladım zannediyorum. Aynayı anlamamışım. Karşıtım olduğunu. Hiç duymuş muydunuz? Karşıtındır ayna. Karşıtın olduğun için aynadır.
Perdeyi, şimdi aynayı öğrendim Hasan abi. Perdeyi
Hatta tam karşıt durmazsa göstermiyor sana.
Göstermiyor.
Açılı olursa ayna olmuyor sana.
Evet. Sana karşı direnendir. Uçak niçin uçar? Rüzgara karşı direndiği için.
şuunat duygularla aşağıda dimağda biliniyor. Şuunat aşağıdaki duygularla.
Evet. Aşağıda biliniyor.
Aşağıdaki duygularla dimağ.
Dimağ aynaysa senin karşıtındır. Ustad ayna diyor dimaya.
Dimağ direkt ayna demiyor da şey diyordu. Makesi efkarı dimağ.
Öte.
Mazhar hissi.
Onları diyorsunuz değil mi? Direkt ha tamam.
Tabii ama o topladığın zaman bir bak bakalım ayna yani.
Makes aynadır.
Evet. Dimağ aynasında diye geçiyor ya.
Geçiyor mu?
Evet, dimağ aynasında diye.
Hmm. Hemen bir bakayım.
Ya eski eserlerde okudum. Daha çok eski eserlerde.
Bakayım.
Bazen şöyle oluyor Hasan abi. A eşittir B, B eşittir C oluyor. Siz diyorsunuz ki A eşittir C'dir. Biz arıyoruz, A eşittir C'yi bulamıyoruz külliyatta.
Ha tamam. Ha doğru ha Allah razı olsun. Beni çok güzel ifade ettin ve tavsiye ettin. Düzelttin beni. Sağ ol, teşekkür ederim. Aynen öyle. Aynen öyle oluyor. Ya A eşittir B'dir, B eşittir C'dir diyorum ki A eşittir C'dir ya bu var yani. M.
Külliyatta geçiyor ama metin olarak bulamıyoruz.
Ha.
Evet.
Doğru. Dimağ aynasında.
Şöyle bir ifade var. Yani dimağla aynanın cümlede geçtiği yer. Diyor bilhassa insanın dimağındaki pek büyük ve pek küçük kütüphanesi olan kuvve-i hafızasında ve sahip maddi ve manevi inikas aynelerinde kaydeder, yazdırır.
İşte.
Yani bu da denebilir o dediğiniz gibi.
Denebilir, denilir.
Yani kuvve-i hafıza zaten dimağ şeyi. Maddi manevi.
Birincisi neydi? Esma-i İlahiye'nin en cemiyetli aynası. Biz metni bir okuyalım mı?
Evet abi olur.
Durmayayım. Sonra izahını okuyalım. İzahtan sonra yürüyelim.
Tamam.